Ne mutlu Bursasporluyum diyenlere. Amiral Gemi futbol takımı ve basketbolda dün İzmir ve İstanbul'da çifti galibiyete imza atan teknik kadro ve oyuncularla ne kadar gurur duysak az olur. Tarihinde ilk kez mücadele ettiği üçüncü Lig birinci grupta misafir olduğunu herkese kabul ettiren Bursaspor, dün konuk olduğu ve saçma sapan bir penaltı golüyle bir ila sıfır geriye düştüğü maçta Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi karşısında yedi ila birlik galibiyete imza attı. on dört maçta on iki galibiyet ve sadece iki beraberlikle otuz sekiz puana ulaşan Pablo Martin Batalla'nın talebeleri bu ligde bileklerini kimsenin bükemeyeceğini bir kez daha gösterdiler. Yoğun uğraşlar sonucu deplasman yasağının kalkmasıyla sınırlı sayıda da olsa İzmir'e çıkarma yapan yeşil beyazlı taraftarın doksan dakika boyunca yaptığı tezahüratlara Musa Çağıran, Ahmet İlhan Özek, iki, İlhan Depe, Mücahit Can Akçay, Bora Yılmaz Mustafa Tahir Babaoğlu golleriyle karşılık verdi. Vanspor ile oynanan yüz yirmi dakikaya uzayan ve penaltılarla sonuçlanan kupa maçından yorgun çıkan Bursasporlu futbolcular her ne kadar golleri Bornova bin sekiz yüz yetmiş yediye atmış olsalar da, aslında birkaç kilometre ötedeki Alsancak stadında aynı saatte oynanan maçta Belediye Kütahya ile bir ila bir berabere kalan Karşıyaka'ya gözdağı verdiler. Cumartesi günü Bursa'da oynanacak ilk yarının son maçını kazanıp devreye kırk bir puanla girmek Bursaspor'un ilk hedefine ulaşmasını kolaylaştırması açısından büyük önem taşıyacak. Bursaspor taraftarının bu mücadelede ne rakip oyuncuların ne de taraftarının oyununa gelmemeli. Şimdiden aman dikkat diyelim. Bu maçta yetmiş dördüncü dakikada oyuna dahil olan Mustafa Tahir Babaoğlu'nun, skoru altı ila bir yapan Bora Yılmaz'a topukla asist yapması, doksan artı ikide de kazanılan penaltıyı şık bir vuruşla gole çevirip maçın skorunu yedi ila bir olarak ilan etmesi güzeldi. Alt liglerin golcüsü Tahir ikinci yarıda Bursaspor'un gol yollarındaki en büyük kozlarından biri olacaktır. Penaltı öncesi kaptan Ahmet İlhan Özek'in kendi adına gollerini üçleme fırsatı varken, topu alıp Tahir'e vermesi de büyük jestti. İzmir'de tabelayı bozup yedi bir kazanılan maçın ardından gözümüzü Serhan Kavut yönetimindeki Bursaspor Yörsan'ın Beşiktaş maçına çevirdik. Pota'nın timsahları müthiş bir mücadele sonrasında Kartal'ı devirerek Bursa'ya çifte galibiyet sevinci yaşattılar. Cuma akşamı saat yirmi otuzda Bursaspor Yörsan, Galatasaray'ı, cumartesi günü saat on dört sıfır sıfırda Bursaspor, Karşıyaka'yı ağırlayacak. Haftaya çifte galibiyetin verdiği mutlulukla giren yeşil beyazlı renklere gönül verenlerin bu coşkusu umarım böyle devam eder.